Looking for excitement? Chumba Casino is here. Play anytime, play anywhere. Play on the train, play at the store, play at home, play when you're bored. Play today for your chance to win and get daily bonuses when you log in. So what are you waiting for? Don't delay. Chumba Casino is free to play.
Experience social gameplay like never before. Go to Chumba Casino right now to play hundreds of games, including online slots, bingo, slingo, and more. Live the Chumba life at ChumbaCasino.com.
No purchase necessary. VGW Group. Void where prohibited by law. 21 plus. Terms and conditions apply.
Efendim merhabalar, Yeni Haller'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Eray Özer. Bugün sizlere iki ayrı casusluk hikayesi anlatacağım. Bu hikayelerin aktörleri birbirine çok yakın. Bunlar iki farklı hikaye olmasına karşın. Fakat bu hikayelere geçmeden önce gelin birazcık akışımızdan bahsedelim. Daha önce söyledim, aslında normalde önümüzde 3 bölümlük bir plan var. Nedir onlar? Bir tanesi mutluluğun ikinci bölümü. Bir tanesi daha önce de söz verdiğim üzere sirkadyen ritmin ikinci bölümü. Bunların ikisi de aklımda. Bir de size daha önce anlatmadığım, yani bilerek anlatmadım. Dedim ki siz şimdi onu hemen Google'larsınız. Yeni bir psikolojik kavram var ve bence dünyada etrafımızdaki bir sürü insanı anlama noktasında acayip bir fayda sağlıyor. Hadi onu şimdiden tease edeyim ama Google'lamak yok, benden dinleyeceksiniz. Bu kavramın adı daha henüz psikolojide tam olarak yerini almış değil, bir kategori olarak girmiş değil ama bununla ilgili çalışmalar yapılıyor ve bu kavramın adı Dark Empath, yani karanlık empatik diyelim ona. İlginç değil mi? Hani böyle etrafta sizi çok iyi anlıyor gibi görünen ama aslında bir yanıyla da size zarar vermek isteyen, lan bu adam bunca kötülüğü bana niye yapıyor ya? Hem de onu ben en yakın arkadaşım, işte ne bileyim beni çok seven, bana aşık bir adam, kadın zannederken bana bunu niye yapıyor dediğiniz tipler var ya, işte onları anlatıyor. Hem empatikler hem de çok karanlıklar. Ama Google'lamak yok. <laughs> Söz geliyor. Araya bölüm aldım. Çünkü bu casusluk hikayelerini sevdiğinizi biliyorum. Bu hikayeyi T24'e yazdım aslında ama siz okumak yerine dinlemeyi tercih ediyorsunuz genelde. O yüzden ben de müsaadenizle bugün size bu iki hikayeyi, iki casus hikayesini anlatayım istedim. Ha bir de şöyle bir şey yapayım istiyorum. Bundan sonra içeriye geçmeden önce bana çok güzel mesajlar geliyor. Çevremden okuttuğum arkadaşlarım dediler ki ya bu güzel mesajları niye programda filan da okumuyorsun?
Öyle böyle kendi reklamını yapmaktan utanan bir insan modeliyiz biz. Ama Yeni Haller'in reklamını yapabilirim. Yeni Haller eşit değil ki ben. Dolayısıyla Yeni Haller'i savunabilirim, reklamını yapabilirim, Yeni Haller'e destek olmanızı isteyebilirim. Her şey Yeni Haller için. <laughs> Slogan gibi oldu. Neyse, ismini izin almadığım için söylemeyeceğim ama şöyle bir mesaj geldi. O kadar iyi geliyor ki böyle mesajlar. İnsana güç veriyor, devam etme azmi veriyor. Ya az bölüm çekiyorum, keşke daha fazla çeksem motivasyonu veriyor. Samimi, içten, lan iyi ki bu bölümü dinleyen insanlarla böyle arkadaş gibiyiz duygusu veriyor. Veriyor da veriyor. Yeni Hallere destek olmanız da önemli. Yani bu destek iki türlü oluyor. Eğer maddi imkanınız varsa bölümün açıklamalarında Patreon veya Buy Me a Coffee linklerinden destek olabiliyorsunuz. Niye önemli? Görüyorsunuz işte her bölüme reklam alamıyorum. Keşke Yeni Haller her bölüme bir sponsor bulabilse de yayın hayatımıza böyle mutlu mesut haftada 2-3 bölümle devam etsek. O zaman vallahi oturur sadece podcast çekerim. Çok da mutlu olurum size hitap ettiğim için. Başka da bir şey aramam. Arada da yazı yazarım. Belki daha arada da kitap yazarım. Hadi o da olsun. Onun dışında başka da bir şey yapmam. Çok da mutlu olurum hayatta sonsuza kadar böyle yaşamaktan. Çünkü şöyle mesajlar geliyor efendim. Dediğim gibi iznini almadığım için ismini söylemiyorum. Eray, o kadar severek takip ediyoruz ki gerçekten eşim ve kendi adıma çok teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Ne olur bıkma anlatmaktan. Artık kırklarının ortasında ve hayattan aldığı zevk hayli azalmış, müzikle bağları zayıflamış bizim gibiler için uzun yolda nimetsin. Vallahi mübareksin. Gülmüş burada, estağfurullah zaten. Kuantum bilgisayarları, yapay zekayı falan hep sayende anladık. Meğerse sadece kulak dolgunluğuymuş bildiğimizi zannettiklerimiz. İlk günden beri, yani yıllardır takip ettiğim ve herkese tavsiye ettiğim tek podcast Yeni Haller. Çok sevgiler, sirkadyen ritmin devamını <laughs> beklemekteyiz. Söz. Çok teşekkürler. Dediğim gibi duygulandım. Yeni Hallere destek olabilirsiniz efendim. Yeni Halleri yaşatmak için ben de elimden geleni sizin de gördüğünüz gibi yapıyorum. Beraber yaşatabiliriz. Bir daha söyleyeyim, Spotify dinlenmelerinden filan para kazanmıyoruz. Dolayısıyla para kazanmıyoruz. Eğer bir sponsor yoksa sponsor da oluyor. Hiç olmuyor değil ama her zaman olmuyor. Ne derler? Tekkeyi döndürecek kadar olmuyor. Evet, geçelim bölümümüze. Bölümümüzde dediğim gibi iki adet birbiriyle bağlantılı casusluk hikayesi anlatmak istiyorum. Bu hikayelerden ikisinin de ana aktörü Rusya. Şimdi anlatmadan şunun altını çizeyim. Biz böyle işte vay Rusya'nın şöyle casusları var, Rusya'nın böyle casusları var diye görüyoruz. Çünkü yani şunu da hep aklımızda tutmak lazım. Biz bunları önünde sonunda Batı medyasından okuyoruz. Dolayısıyla yani tek taraflı bir yayıncılık bu aslında. Yani Batı düşman bellediği Rusya ile ilgili baktığınızda aslına bakarsanız atıyor tutuyor.
Yani burada içimin rahat etmediği bir yer var. Ama bu ne yapacağız yani? Hiç okumayacağımız anlamına mı geliyor? Yo, hayır. Aklımızın bir kenarında her türden bilgiyi tüketirken bunun birisinin perspektifiyle yazılmış olabileceğine dair bir ne derler bilgiyi tutacağız bir kenarda, bir cebimizde duracak o ve böyle bir süzgeçten geçireceğiz. Burada Rusyacılık veya tam tersi Rusya karşıtlığı yapmak gibi bir amacım yok. Bence çünkü iki tane farklı anlatı, ikisi de birbirine çok benziyor. Gerçeğin, hakikatin bu anlatıların ötesinde bir yerde yattığına her zaman inandım. Dolayısıyla bu içerikleri de dediğim gibi okurken aslında Batı medyasının süzgecinden geçmiş bir şekilde okuyoruz. Orada Rusya'yı böyle biraz daha evil, canavar, kötü, şeytanlaştırmış bir Batı medyası var. Değişiyor ve de çok değişiyor. Mesela işte Suriye meselesinde daha evvel El-Kaide dedikleri grupların içinde olanlara Batı medyası bir süre sonra ay ne kadar da böyle toplumun farklı renklerine açık, böyle The Times'ta tweet atmıştım, bir tane böyle bir şey vardı. Ne kadar da böyle ötekine saygılı bir topluluk bu dediler yeni grup için işte. Yani bu kusura bakmasın kimse, ikiyüzlülük yani. Bunu bilmek lazım. Yani bu ikiyüzlülüğün farkında olmak lazım. Ama olsun. Hikayeler ilginç. Sonuçta biz casusluk hikayelerini Rus kaynaklarından okuyabilsek, Rusçamız olsa veya o kaynaklar bize ulaşabilse vallahi oradan da anlatırım. İlki Ukrayna'dan. Ukrayna'nın gizli servisinde çok üst düzey bir görevlinin bu gizli servise çalışırken, yani gizli servisin en tepesinde görev yaparken aynı zamanda Rus ajanı olduğu ortaya çıktı. İlginçliği çok üst düzey olmasından geliyor. Bir, SBU, SBU diye bir gizli servisleri var. Kısaltması öyle. Bizdeki MIT, Mossad, CIA gibi onların da SBU'su var. Ve burada dediklerine göre, yani birazcık Türk bürokrasisine uyarlarsak daire başkanı konumunda, anti terör, kontrterör daire başkanı konumunda. Yani direkt olarak SBU'nun direktörüne, en tepedeki kişiye bağlı ikinci adam gibi düşünün bir kişi. Bu kişinin Dimitri Kozyura isminde birisi olduğu söylendi, açıklandı. Bu kişinin aynı zamanda 2018'de devşirildiği Rusya tarafından Viyana'da, orada detay vermiyorlar ama ilginç yani. Ve o zamandan beri de Rus ajanı olarak da faaliyet gösterdiği, yani bir tür çifte ajan olduğu duyuruldu. Birinci ilginçlik dediğim gibi çok üst düzey olması. Yani iki adım sonrası Zelenski. Orada o pozisyonda saklanmak çok zor bir şey. 2014'ten beri teşkilattaymış. Gerçi hızlı da bir kariyeri olmuş. Daha önce ne yapıyordu acaba? Ve 2018'de devşirilmiş. İşte ikinci ilginç kısmına geliyoruz bu hikayeyle ilgili. Aynı zamanda da kendisi 2024'ün Aralık ayına kadar uyuyan hücre olarak hiçbir şey yapmadan durmuş. Bu aslında Rusya ile ilgili birazcık da böyle şey veriyor. Nasıl derler? Olumlu demeyeyim de yani ürkütücü bir şey bu. Yani adamı 2018'de devşirdin Viyana'da. Sonra mesela 2022'de Ukrayna saldırısı başladı. İşte 3. yılına giriyoruz. Ama 3 yıl sonra 3. yılın içerisinde, yani savaş devam ederken bu 3 yıl içerisinde asla o adamdan yararlanmayı düşünmemişsin. Bu enteresan. Yani düşünsenize, biz birisiyle savaşa girsek belki bizde de aynısı yapılıyordur. Bilmiyoruz da yani normal insan olarak aklımız şöyle çalışmaz mı? Ya gidelim savaşa girdik, bizim orada adamımız var, adam da en tepede, hemen bilgileri bize sızdırsın. Yok, 2024'ün Aralık ayına, yani işte şunun şurası da 2 ay öncesine kadar uyuyan hücre olarak adama hiç dokunmamışlar. Ellememişler bile. Sonra artık nasıl oluyor? Herhalde bu Ukrayna'ya, daha doğrusu Ukrayna Gizli Servisi'ne, SBU'ya da yabancı gizli servislerden, yani nedir o? Muhtemelen müttefiklerinden, işte Amerika'dan, CIA'den filan bilgi geliyordur. Muhtemelen onlar başka türlü takip ediyorlardır. Atıyorum diyorlar ki senin şu adamın şu görevde ama aslında Rus ajanı falan filan. Böyle bir şekilde 2024'ün Aralık ayında anlıyorlar. Sonra adamı yanlış bilgilerle yemlemeye başlıyorlar. Bu da ilginç. Demek ki bu da bir yöntem. Yani sıkça uygulanan bir yöntem. Hem karşı tarafa yanlış bilgi iletmiş oluyorsun, hem de adamın yanlış olan bu bilgiyi karşı tarafa aktarıp aktarmadığını, bilgi yanlış olduğu için diyorsun ki mesela atıyorum şimdi şuradan saldıracağız, doğudan. Karşı taraf doğuya doğru önlem alıyorsa anlıyorsun ki ha bu sızdırıyor filan, halbuki oradan saldırmayacaksın gibi. Böyle bir çek etme yöntemi de kullanıyorsun. Tam 14 tane bilgi parçasını manipüle ederek karşı tarafa aktardığı anlaşılmış bu operasyonun sonucunda. Bir başka ilginçlik de bu adamı bildiğiniz SBU'nun en tepesindeki insan, yani direktörü, yani direkt Zelenski'ye bağlı olan kişi yakalamış. Yani yakalamış derken bir operasyon düzenleniyor ya, anladın tamam işte sızdırdın sızdırdın filan. Ama bir yerde diyorsun ki hadi artık gidelim alalım. İşte o gidip alma işleminin içine başkan da katılıyor. Vasil Malyuk onun adı da. Bir fotoğrafları var. Bu Malyuk, yani SBU'nun direktörü, başkanı neyse. Böyle ensesinden tutmuş. Daha doğrusu bu bir video. Videoyu da izledim. Dön diyor, çeviriyor, duvara yaslıyor falan filan. Yani şey gibi düşünün. Bizde işte ya da CIA'de başkanın bizzat böyle üstünde askeri kamuflaj. Tabii onların savaş hali de var. Onunla da alakası vardır da. Ama yani yine de enteresan bir görüntü. Normalde öyle bir görüntü beklemezsin. Bu adamcağızı da, adamcağız diyorum ama onlar muhtemelen nefret ediyorlardır da biz tanımıyoruz etmiyoruz. Bir de suçlamalar yani doğrudur herhalde ama Rusya tarafı tabii ki reddediyor. Ne yapacak? Hiç alakam yok diyor. Her zaman öyle olur. Bir de bir kötü dövmüşler. Yani çifte ajan olmak da herhalde bir dünyanın en kötü şeyi olsa gerek ya. Hani normal vatandaşsın, hadi birine ajanlık yaptım filan. Yani <laughs> o da olacak bir şey değil de. Çifte ajanlık ne abi ya? Hani iki tarafa da yaranamıyor. Diğeri diyor ki yok yok ben tanımıyorum. Yakalandın. Ötekiler diyor ki vay hain filan. Hani hiç kurtarırın yok. Tövbe yarabbim. Bir tane de Wall Street Journal'da bir haber var. Dediğim gibi bu birinci casusluk hikayesini şu açıdan anlattım. Ya kardeşim 3 yıldır savaşın içindesin. Hiç mi demedin ya gel de ben bu adamı kullanayım, bir sürü işte savaşıyoruz Ukrayna'yla falan filan. Hani Ruslardan korkulur dedirten bir hikaye yani. Ta 2024'ün aralığında hadi bunu da kullanalım artık filan diyorsun. Hani bunu devreye sokmamız lazım.
Bu aynı zamanda belki de şeyi gösteriyordur yani. Durumlar karışık filan gibi bir anlamı da vardır. Ne bileyim ben. Diğeri de Wall Street Journal'da çıkmış bir haber. Bu haber de ilginç. Burada işte birazcık böyle şey, biraz böyle içeriği vahşileştirerek anlatmışlar Wall Street Journal'da. Rusya yeni bir istihbarat birimi kurmuş. Şeyde istihbarat derken çok korkuyorum. Şimdiye kadar belki de demişimdir. İstikbarat diyormuşum diye Ekşi Sözlüğe yazmışlardı ya. Diksiyonu berbat zaten istihbarat diyor. Diyorumdur. Ama istihbarat da daha güzel oluyor. Çok da bariz söyleyince olmuyormuş ya. İstik, iş peşinde. İstihbarat efendim. İstihbarat örgütü kurmuş Rusya. Özel Görevler Dairesi, Rusça kısaltması SSD'ymiş. Dediğim gibi Wall Street Journal'ın haberi. Boyan Panchevski imzalı bir haber bu. Ve orada ürkütücü. Çünkü bu 2023 yılında kurulmuş. Özellikle Ukrayna'ya destek veren Batı'ya operasyon yapmak için. Ve yani eylem diye tarif ettikleri şeyler de suikastlar, işte sabotaj, bir de bunu biraz detaylandıracağım. Uçaklara yangın çıkaran elektronik cihazlar koyuyorlarmış. Yani koymayı deniyorlarmış. Ortaya çıkmış. Bir uçuş gecikmiş Litvanya'dan. Daha doğrusu iki uçuş. Kuzey Amerika bağlantılı uçuşlar bunlar bu arada. Aktarma yapacaklar. Biri Almanya'da, biri İngiltere'de aktarma yapacak. Aktarmada gecikme yaşanınca havaalanında, kargoda patlamış iş. Yani bomba da patlamış, iş de patlamış. Ortaya çıkmış böyle bir cihaz olduğu. Kargo departmanında yangın çıkmış çünkü cihaz aktif hale gelince. Ürkütücü. Bize bu çağrı cihazları hikayesini hatırlatıyor. Hani Lübnan'da vardı ya, işte bunlar insanlara çağrı cihazı dağıtmışlar aylarca önce, içine bir şirket kurup paravan Mossad, hatta Mossad da değil özel bir birim o da, unit bilmem ne böyle bir rakamlı bir şeyi vardı. Ondan sonra ceplerine böyle çağrı cihazlarını takıyorlar. Hatta bir mesaj geliyor, iki elinle basman gerekiyor ki iki elin birden kopsun. Tövbe yarabbim, orada patlıyor ama o sırada çoluk çocuk mu alıyor cihazı eline, kontrolsüz bir şey. Burada da uçağa bir cihaz konuyor. Bunları Litvanya'da dahil olmak üzere Rusya'nın yönlendirdiği, dahil olmak üzere derken yani onlar da aynı argüman içerisindeler. Rusya yapıyor. Ne zaman? Geçen yılın Temmuz ayında olmuş. İşte Kasım'da bununla ilgili iddianame ortaya çıkmış. O sırada yine Kasım ayında Almanya'nın İç İstihbarat Daire Başkanı, valla paso istihbarat diyorum ha. Hiç K demiyorum bugün. Türkçem yerli yerinde. İç İstihbarat Başkanı çıkıp demiş ki o bombalar gerçekten işte cihazlar, böyle bir yanıcı cihaz gibi bir Türkçe çevirisi var. Ben de ilk defa duydum böyle bir şeyi. O cihazlar bir uçağı havadayken düşürme gücüne sahip demiş. Savcılara verdiği ifadede ya da bilgilendirmede bilgi verdi herhalde. Niye ifade versin? Tanık değil, şahit değil. Ama Rusya'dan geldiğini ve bunları da SSD denilen bu örgütün yönettiğini söylüyorlar. Yeni istihbarat örgütünün, yeni istihbarat biriminin, Rusya'nın. Özellikle hedefinin Avrupa ve o da ilginç, özellikle Avrupa'da da Almanya olduğunu söylüyorlar. İşte birkaç sebep sıralamışlar. Niye Almanya sorusuna.
İşte Almanya NATO'da daha böyle zayıf halka, yani NATO ile bağları daha zayıf bir yer olarak gözüküyor. Bu Merkel'den sonra böyle. Dikkat ederseniz şimdi Avrupa'da böyle Macron aldı eline. Hani şey anlamında. Buraları ben toparlayacağım. Yani dağılıyoruz. Hani vardır ya böyle birisi çıkar takımdan. Arkadaşlar şu anda alfa benim ve benim etrafımda birleşin filan diye. Şimdi Macron biraz o rolde. Yapmayın, dağılmayın, durun, gitmeyin filan diyor. Tabii kendi de başı belada içeride. Orada da yükselen bir sağ var. Almanya'da da keza öyle. İşte bu yüzden Almanya zayıf halka gözüküyor. Merkel sonrası artık Almanya öyle. Hani bu Avrupa Birliği'nin Fransa ile birlikte ne derler taşıyıcı kolonlarından biri değil artık. Miş. Değil yani. Biraz da onu görüyoruz zaten. Ekonomileri de kötü. Otomotiv sektörü berbat gidiyor. Japonlar ve Çinliler çok fazla alan kazanmış durumdalar bu konuda. Rus doğalgazına daha fazla bağlı aynı zamanda Almanya. Bir de yükselen nükleer tansiyona göre bağlı olarak daha doğrusu içeride daha fazla endişe yaşıyor kitle ve Alman politikacıların bazılarının Rusya'ya sempatileri fazlaymış. Yani bu nedenlerden dolayı özellikle Almanya bağlantılı hedefler seçiliyormuş SSD tarafından. Haberde SSD'nin iki tane yöneticisinden de bahsediliyor. Onlar da ilginç profiller. Yani insan okurken böyle bir ürküyor. Bir tanesi başta böyle albay general. Albay general de bunların hepsine baktım merak ettiğim için. Çok üst düzey rütbe. Bizim albay gibi değil. Albay general bu. O İngilizcesiyle ve Rusya'da da üst düzey bir rütbe. Yani 3 yıldızlı ama 3 yıldızın en üstü. Generallerin en üstü işte herhalde ondan sonra Mareşal filan falan geliyor. Bu rütbede bir kurucusundan bahsediliyor. Averyanov diye ismini de zikretmişler. Çeçen Savaşı'nda filan savaşmış bir adam, böyle yaşı filan da var. Ve Rusya'dan böyle devlet nişanı almış. Niye? Kırım'ın ilhakında yaptığı çalışmalardan ötürü. Yani Kırım'ın Rusya'ya katılmasındaki çalışmalarından ötürü Rusya'nın da en üst düzey devlet nişanı da Rusya'nın kahramanı, Hero of Russia diye bir madalyaymış. Onu vermişler adama. Şimdi de bu örgütün başına geçmiş. Bir tane de yardımcısı var. O da Kasyanenko diye bir isim. O da bu Wagner'i Prigojin'in ölümünden sonra yeniden toparlayan adam deniyor. Özellikle Afrika'daki operasyonları gidip devralan Wagner'den, işte Wagner dağılıyor ama dağılmıyor. Aynı ekipleri. Tamam baba, lider öldü, sen gel şimdi Rusya'ya bağlan. Yani öyle Wagner gibi çok da başına buyruk olma ama aynı işi yapacaksın aşağı yukarı işte filan diye bu Afrika'daki Rusya operasyonlarını toparlayan adam diyorlar bu adam içinde. Bu ikisi yönetiyormuş. Bunların profillerini çok detaylı anlatmışlar haberde. İnsan okuyunca ürküyor. Yani tabii öyle bir zamandan geçiyoruz ki muhtemelen her yerimiz casus kaynıyordur. <laughs> Yani Hakikaten öyle. Yani Türkiye öyledir. Türkiye çok kritik bir bölge, zaten öyle olmaması düşünülemez. Bir de Türkiye'nin şöyle bir şeyi de var. Yani geliyorlar işte Orta Doğu'yla bir şeyler yapacaksın ama sürekli orada bulunman gerekmiyor diyelim. Ne yapacaksın? İşte iyi kötü İstanbul'da bir ev tutacaksın. Bir gece hayatı var yine. Adam batıdan geliyor diyelim mesela Amerika'dan. Yani yaşanacak yer olarak İstanbul'u görüyor. Belki Ankara'da işi vardır vesaire. Ama netice itibariyle çok sıkıntılı meseleler bunlar. Tarihsel olarak dünyada bu kadar karışmışken etrafımız sahiden casus kaynıyordur yani, öyle söyleyeyim. Ve bu SSD'yi falan okuyunca da ya bunlar gözü kara insanlar. Ben her zaman şeyi düşünüyorum. Bu daha önceki hikayede de hani iki tane Rus esir takasında alınıp verilmişti. İşte çocuklar daha Rus olduklarını bilmiyorlar. Tamamen Latince öğrenmişler. Arjantinli gibi takılıyor aile ama aslında işte Slovenya'da mıydı? Oralarda bir yerde yaşıyor falan filan, böyle hikayeler vardı ya, anlatmıştım. Hatta onu YouTube'a video olarak da çekmiştik ya. Çok acayip ya. Bunlar nasıl insan diye böyle bir şey anlamında söylüyorum. Hani insan gibi değil. Hani yüceltme gibi de değil. Yani başka duygular, başka ya da duygusuzluk neyse onun adı. Başka bir hayatla ilişki kurma, başka bir konsantrasyon. Değişik değişik insanlar büyük bir hizmet yaptıklarını düşünüyorlar herhalde. Her devlet, hangi devletten olursa olsun, her devletin böyle bir çalışanı. Dolayısıyla muhtemelen birbirlerine tırnak içinde bir saygı da duyuyorlardır. Yani genellikle filmlerde filan dizilerde öyle görürüz. Ama normal hayatta da öyle olsa gerek. Yani o da biliyor ki karşı taraftaki kendisinin laciverdi. O da aynı sebeple orada. İşte onun da benzer bir hayatı var. Aşağı yukarı herkes benzer işler yapıyorlar. Ama bir yandan da işin bu, düşünsene orayı patlatıyorsun, burayı çatlatıyorsun. Dediğim gibi ama hep işte böyle Rusya'nın şöyle kötü teşkilatları. Rusya bu arada SSD'yi de, Peskov var, Kremlin sözcüsü. Kesin bir dille yalanlıyor. O patlamalarla da alakamız yok diyor. Hatta Amerikalı bir takım bürokratlar kendi mevkidaşlarını aramışlar Rusya'dan. Ya bu nasıl eylem kardeşim, uçaklara düşürmek patır patır olacak iş mi filan diye. Onlar da Putin'e erişimi olan insanlarmış. Putin'in asla böyle bir emir vermediğini söylemişler. Sonra haberde yine şey diyor. Bazı operasyonlar için Putin'in emrine ihtiyaç duyulmuyor da olabilir. Yani yine Batı ağzıyla hani öyle diyorlarsa da yine de yapmış olabilirler gibi bir yere çıkarmış oluyor haberi. Ama netice itibariyle o olmuyorsa bu oluyor. Rusya'da da hatırlayın acayip bir saldırı oldu geçen yıl. Geçen yıl mıydı, önceki yıl mı? Geçen yıldı herhalde ama erken bir tarihti. Bir çarşı, alışveriş merkezi, bir gösteri vardı orada. Konserdi yanlış hatırlamıyorsam. Bir de böyle görüntüleri falan çıktı filan. Ya bunun için hani böyle insanın, bilmiyorum ki yani bunu izleyip yani Rusya'ya düşmansın mesela. Şöyle bir hissiyatım mı oluyor yani? Oh, tara tara milleti, tara silahla, ölsün hepsi filan. Bu böyle insanlıkla bir ilişkisi nasıl var ya bunun? Bilmiyorum ya.
Ben naifim yani. Ama şimdi şöyle oluyor. Abi bunu da kaybettiğin zaman zaten insan olmuyormuşsun gibi oluyor yani. Hani geriye insanlık diye bir şey kalmıyor. Şimdi onu izleyip böyle oh be onlar düşman, niye o ölsün filan. Ya Filistin, Gazze, yağdır üstüne bombayı filan diye bakan insan nasıl olur ya? Ya tam tersi olsa da nasıl olur? Ya savaştır savaşırsın. Yani girersin işte adam sana kurşun atıyor, sen de onu atacaksın. Ne yapacaksın yani? Yani devletini koruyorsundur, milletin, toprağını, aileni, neyini, mahalleni, neyse yani. Ama yani zevk almak başka bir şey ya. Zevk derken ya oh olsun, oh onları var ya böyle bir çökerttik, kafalarına bomba attık filan. Bunlardan işte uzak durmak gerekiyor. Ve en büyük korkum, iyice dedeye döndüm programın sonuna doğru. Yani toplumda en çok <laughs> kaybettiğimiz şey de bu hakikaten. Tam orkoluk oldu. Epeydir yapmıyorduk. Orkoluğun şeyi oldu, dibi. Ama gerçekten olacak şey değil ya. Bu insan, ya öyle bir jenerasyon yetiştiriyoruz ki bütün dünyada. Gir mesela bu Amerikalıların hesaplarına falan. Oh falan aman biz orayı da alırız, burayı da bitiririz bu yeni sağcılar falan. Delirmişler ya. Türkiye'de de. Ya kardeşim çoluk çocuk niye silah bilsin ya? Yani silahı bilsin bu arada. Ya bizim mesela çoluk çocukken elimize silah verdiler. Verdiler dediğim hani mantar tabancası da olsun işte vardı böyle silaha benzer. Yani silah eline aldın diye seri katil olmuyorsun. Al işte bak ben hiç aklım yatmıyor diye anlatıyorum ama ben çocukken çok silahla oynadım. Sonra biraz daha büyüyünce 15-16 yaşlarında silah falan attım da yani. Severim, iyi nişancıyımdır, hiç çok tahmin etmezsiniz, beklemezsiniz ama <laughs> geçen şeye gittik Çanakkale'ye. Orada böyle 5 atışla ayıcık alıyorsun. Ben de iyi atarım hakikaten. Hani şahidim var vallahi. Atmıyorum yani. Atmaz ya diye. <laughs> Yok yani anlatırım onu da bir ara belki. Çocukken öyle öğrendim havalı tüfekle. O yüzden iyi nişan alırım. Lan oyuncak ayıcı gıcık oldu bana. Abi diyor alacağım mı ayıyı? Ya almayacağım kardeş diyorum ya. Rahat ol yani. Beni bozmak için türlü türlü numara çekiyor. İşte üstündeki lazeri açıyor. Halbuki o lazerde de var bir yamukluk herhalde. Ya kapat şunu diyorum ben gez göz arpacık. En son en komiğini söyleyeyim. Böyle bitirelim artık. 4 tane hedefi vurdum. Böyle 5 tane insan oluyor ya yan yana. Ulan 5.'yi vuramıyorum. Atıyorum atıyorum. 5. dimdik duruyor. Vurdum mu düşüyor arkaya doğru. Bir daha böyle emin olmak için sordu ayıcı. Abi oyuncak ayı almayacaksın değil mi sen dedi. Yok dedim ya almayacağım. Ben öyle keyfine atıyorum. Bir arkadaşım vardı onunla girmiştik. Ondan sonra şey dedi. Tamam o zaman artık ona daha fazla atma o yatmıyor dedi. Sen meğer ben hedefin kafasını gözünü vurmuşum yani. Ama onu yatmamaya ayarlamışlar ki oyuncak ayıyı birisi alıp gitmesin diye. Daha fazla atma diyor. 3 kere vurdun aynı hedefi diyor. <laughs> Çok komik. Ondan sonra alt satıra geçtik. Oradaki hedefleri vurarak devam ettik. Orada da şey diyorum. Bak diyorum bunlarda da diyorum yatmayan bir tane varsa söyle de boşu boşuna şey atmayayım. Ne o? Mermi. Neyse işte küçücük şey atıyorsun ya. Top gibi bir şey. Efendim casustan girip nereye geldik? Yani bunları yaşadım diye de ama böyle ay aman da millet birbirini ne güzel öldürüyor falan gibi bir insana dönüşmedim çok şükür. Ama şimdi yani belki çocukların eline silah vermiyoruz ama hayatın o kadar çok yerinde o kadar çok bu şiddetle karşı karşıya geliyorlar ki yani Çok normal karşılıyorlar bu durumu. Hatta böyle zevk alıyorlar ölümden filan. Kendilerinden değilse. Neyse çok uzattım. Orkoluğun da kralını yaptım. Dediğim gibi araya bölüm aldım. Sebebi de bu hikayeyi size anlatmış olmak istememdi. Casusluk hikayelerini seviyorsunuz biliyorum. Sıralama önümüzdeki gibi gidecek. Belki yine araya alırım bölüm ama yani bu 3 bölüme hazırlandım. Daha doğrusu Sirkadyen'e zaten hazırladım. Bir notların üzerinden geçeceğim. Dark Empaths, bu karanlık empatlar. Onunla çok dinleyeceksiniz ve muhtemelen çok bayılacaksınız. Yani bayılacaksınız derken tiplere değil de heh işte tam da böyle tipler var, ben de bunlardan muzdaribim dediğiniz model o. O yüzden çok dinlenecek ve paylaşılacak. Sonra da Mutluluk 2 var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Kalın sağlıcakla.
Hello, it is Ryan, and I was on a flight the other day playing one of my favorite social spin slot games on ChumbaCasino.com. I looked over at the person sitting next to me, and you know what they were doing? They were also playing Chumba Casino. Everybody's loving having fun with it. Chumba Casino is home to hundreds of casino-style games that you can play for free anytime, anywhere. So sign up now at ChumbaCasino.com to claim your free welcome bonus. That's ChumbaCasino.com and live the Chumba life.
Sponsored by Chumba Casino.
No purchase necessary. VGW Group. Void where prohibited by law. 21 plus. Terms and conditions apply.